Kaç aylık bunlar?
Bunlar da 2,5 aylık.
2,5 aylık. Sütle besleniyorlar.
Aynen. Süt, yem, saman, su.
Acıkmışlar. Arkadaşımız beslame sütle besliyor. 2,5 aylık buzağları. Sütle beslendikten sonra birbirinin ağzındaki sütün kokusuyla birbirinin ağzını yalıyorlar. 2,5 aylık. Çok şirin, çok tatlılar. Maşallah. Arkadaşımızın çiftliğine geldik. Bahçelerinde göbek Washington marollar var. Dereotları var. Biraz toplayalım. Evimize götürüp orada afiyetle yiyelim. Burası da narenciye bahçesi, limon ağaçları. Aralarında portakallar da var. Çiftlikteki büyük mangalımız arkadaşımızın. Burada da tandırı hazır. Bir gün inşallah burada birlikte tandır yaparız. Bunlar da küçük buzağımız. 3 tane. 2 tanesini de sütle beslemiştik. Çektik onun da videosunu. 13 tane buzağımız var. Şu an çiftliğimiz yeni olduğu için fazla ineğimiz ve buzağımız yok. Bir maşallah alırız değil mi? 15 tane de büyük ineğimiz var. Şimdi balya balya samanlar var burada. Yem olsun diye önlerine atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bugünlük çiftlik çekimimiz bu kadar. Ara ara bu tür videolarda atmayı düşünüyorum. Karşı taraftaki yeşil olan yerler narenciye bahçeleri. Gördüğünüz gibi Çukurova narenciye yönünden zengin. Süt sağma makineleri. Günlük toplanan sütler burada süt tankında 3.3 derecede muhafaza ediliyor. Buraya kadar beni izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.